Sevgili öğrencilerim, bileşik sıfatları anlatmaya başlıyorum. Kaynaşmış bileşik sıfatlar diyeceğim. Kurallı bileşik sıfat diyeceğim. Bunları anlatacağım. Sonra sözcük yapısıyla alakalı genel birkaç cümle uygulaması yapacağız. Evet, bileşik sıfat. Sıfat görevindeki bileşik sözcüklere denir. İki gruba ayrılır. Bir, kaynaşmış bileşik sıfat. Kaynaşmış bileşik sıfat, bitişik yazılan bileşik sıfatlara denir. Kişi, birkaç kişi. Bakın arkadaşlarım. Adam, uyur gezer adam, bitişik yazılıyor. Soru, birkaç soru. Çocuk, çok bilmiş çocuk. İnsan, açık göz insanlar. İnsanlar, var yemez insanlar. Bunlar arkadaşlar kaynaşmış bileşik sıfattır ve bitişik yazılır. Kurallı bileşik sıfat. Evet, lütfen dikkat edin. Kurallı bileşik sıfata dikkat edin. Bunun kuralları var. Bu kuralları daha doğrusu uygulamayı bilmek lazım. Ne istiyorsa bilgi, açıklama, siz bu açıklamayı öğrenip uygulamalısınız. Kurallı bileşik sıfat arkadaşlar ayrı yazılan bileşik sıfatlardır ve farklı şekillerde oluşur. Ayrı yazılır demiştim. Birincisi, bakın, birincisi sıfat tamlamalarında böyle durumlarda siz ne yapacaksınız? Bunu önce teker teker uygulayacaksınız. Sıfat tamlamalarında, evet, güzel yüz. Evet, sıfat tamlaması bu. Sıfat tamlamalarında adla sıfat yer değiştirir. Değiştirdim. Yüz güzel. Bu birinci basamak, bu ikinci basamak. Ve ad yani isim iyelik eki alır. Evet diyoruz. Yüzü güzel. Bu sözcükler sıfat grubunu oluşturur. Evet. Yüzü güzel çocuk. Değil mi arkadaşlarım? Böyle işte. Böyle. Bakalım kaliteli sorular. Ne yapıyoruz? Sorular kaliteli ve nedir? Üçüncü aşama bu ilgi kalacak. Ne oluyor? Soruları kaliteli yayın.
Evet, işte bu arkadaşlar kurallı bileşik sıfat oluyor. Kırık kanat. Kanat kırık, kanadı kırık kuş. Ak saç, saç ak, saçı ak öğretmen. Benim saçlarım bembeyaz. Ucuz sebze, sebze ucuz ne oluyor? Sebzesi ucuz pazar. Tombul yüz, yüz tombul ne oluyor? Yüzü tombul delikanlı. Anlaşıldı mı sevgili arkadaşlarım? Yani açıklamayı anlayıp uygulayabilmek gerekiyor. İkincisi, sıfat tamlama lısızlık eklerinden birini alarak bileşik sıfatı oluşturur. Hangisi uygunsa arkadaşlar? Kısa kol, kısa kollu gömlek, geniş yaka, geniş yakalı elbise, yeşil gözlü çocuk, beş parasız insan, 10 kuruşluk kazanç, birkaç asırlık çınar, arka kapak. <laughs> Çok zorlama bunu çünkü fazla kullanımı yok bunun. Ben de zorladım bunu arkadaşlar. Arka kapaksız kitap, orta parmaksız çocuk. Evet. Beş parasız insanlar gibi arkadaşlarım. Gördünüz mü? He, bir de bakın normal sıfat tanımımız oluyor ya. Ben bir yerde görmüştüm. Hangisi farklıdır diyor. Bakın bunlara sıfat tamlaması getiriliyor ya. Peki şöyle olmuş olsa horoz desenli havlu. Arkadaşlarım bakın horoz desenli havlu bunlardan biraz daha farklı. Neden? Değil mi? Horoz deseni oluyor. Desenili li eki düşüyor. Bu isim tamlaması oluyor. Evet.
Üçüncüsü, isim tamlaması sıfat görevinde kullanıldığında bileşik sıfat oluşturur. Yani belirtisiz isim tamlaması. Bakın, deniz mavisi gözler, kar beyazı havlu, hız tutkunu gençler, yerli malı araba. Evet, çağla yeşili ne olabilir? Gömlek. Evet, gördünüz mü sevgili arkadaşlarım? Bileşik sıfatlar böyle. Bileşik zarf denebilir. Başka bileşik zamir denebilir. Artık onu ne yapacaksınız? Cümleye göre düşüneceksiniz. Ben de ne yapayım? Bir uygulama yapalım dedim arkadaşlar. Yapayım dedim. Ve 2, 4, 6 cümlelik bir uygulama yapalım sizinle. Haydi bakalım. Sadece basit türemiş değil, basit sıfat, basit isim, basit fiil gibi böyle bunları da koyalım. Bunları da söyleyelim. Birçok soruyu yanlış okumuşum. Arkadaşlar, okumuşum fiildir değil mi? Yapım eki almış mı? Almamış. O zaman ne diyoruz? Basit fiil. Yanlış okumuşum. Nasıl okumuşsun? Yanlış. Bu zarf değil mi? Bu zarf. Peki basit mi? Bileşik mi? Türemiş mi? Yanlışın kökü nedir? Yanılış. O zaman türemiş zarf değil mi bu? Soruyu. Neyi soruyu? İsim. Peki basit mi türemiş mi arkadaşlar? Sormaktan soru. Yapım eki almış, türemiş isim. Birçok soru. Kaç soru? Birçok soru. Sıfattır. Kaç kelime var? İki kelime var. O zaman bileşik sıfat. Anlaşıldı mı birinci cümle arkadaşlarım? Birinci cümle anlaşıldı mı? İkinciye bakalım. Şurada sınav sonuçlarını değerlendirelim. Değerlendirelim. Arkadaşlarım kökü nedir? Değmekten değerlendir. Bir sürü yapım eki almış. Yapım eki aldığından dolayı buna biz ne diyoruz? Pardon. Türemiş fiil değerlendirmeyelim. Türemiş fiil. Sonuçlarını. Arkadaşlar ben bunu <laughs> yeni öğrendim ya. Yani yeni öğrendiysem 7-8 yıl önce öğrendim. Sonuçlarını ben türemiş kelime zannediyordum. Ama bakın son ve uç gördünüz mü? Uç isim, son sıfat. Yani bu arkadaşlar sıfat tamamı şeklinde oluşan Bileşik isimdir, tamam mı? Bu sıfat tamlaması şeklinde oluşan bileşik isim. <coughs> Sınav kelimesine bakalım. Sınamaktan sınav değil mi? İsimdir ve türemiş isimdir. Şurada arkadaşlar bakın, şu arada olduğundan dolayı buna da biz ne diyeceğiz? Bileşik zamirdir bu. Bileşik zamir. Evet. Şöyle götürelim. Büyük adamlar küçük sorunları önemsemez. Önemsemez. Ön, önem, önemsemez. Fiildir ve nedir? Türemiş fiildir. Sorunları sormaktan sorun arkadaşlar. Buna lütfen dikkat edin. Araştırdım. Nedir bu? Türemiş isim. Küçük. Basittir değil mi? Küçükten küçüktür. Basit isim. Adamlar basit isim. Büyük basit isim demeyeceğim. Büyümekten büyük arkadaşlar. Türemiş, bir de sıfat görevini türemiş sıfat. Önemli gördüğüm kişiler bencil davranabiliyor. Davranabiliyor arkadaşlar. Özel bileşik fiil değil mi? Bileşik fiil. Bencil zamirden türemiştir. Bu türemiştir ama türü nedir? Davranmak fiil. O zaman ne oluyor? Türemiş zarf. Kişi basit isim. Gördüğüm, unutmayın fiilimsi ekleri arkadaşlar yapım ekidir. Bu da türemiş sıfat görevinde sıfattır. Önemli. Önemli ön, önem, önemli türemiştir. Türemiş sıfat diyeceğimi zannettiniz değil mi? Ama türemiş sıfat demeyeceğim. Gördüğüm fiilimsi ya. Fiilimsi etkilediğinden dolayı türemiş zarf. Ona nasıl davranacağımı bilemedim. Bilemedim. Arkadaşlar bilebildim. Yani bu bileşik fiil, özel bileşik fiil. Davranmak, davranacağıma ne demiştim? Fiilimsi ekleri yapım ekidir. Türemiş isim. Nasıl neydi nasıl? Hatırlayın. Ne asıl. Bu ne oluyor? Bileşik. Davranmak olduğundan dolayı da bileşik zarf. Ona yapım eki almamış. Basit zamir. Köye gidecek otobüsü bekliyorum. Bekliyorum. Türemiş, beklemiyorum türemiş fiil. Otobüs, yani yabancı kelime bakmıyoruz. Ne diyoruz arkadaşlar? Basit isim. Gidecek, bakın fiilimsi eki olduğundan dolayı Türemiş sıfat, köye yapım eki almamış basit isimdir. Anlaşıldı mı sevgili arkadaşlarım? Buna lütfen dikkat edin. Evet. Yani bazı sözleri cümleye göre de değerlendirmeyi ihmal etmeyin sevgili arkadaşlarım. Mesela şöyle diyeyim. Köye gidecek. Köye gidecek bu otobüs dediğimiz zaman hemen kurallı yapıyoruz. Bu otobüs köye gidecek. Arkadaşlar bu nedir? Burada basit ama köye gidecek otobüsü bekliyorum dediğimiz zaman bu nedir? Türemiş sıfat, basit fiil.